Oynama cezası vermesi bekleniyor.
Birbirimize karşı biraz daha tahammüllü olmalıyız. Bursaspor taraftarını hatırlayacaksınız. Geçen sene Bursa'da bir dernek var. Gökkuşağı Derneği ismi. E, travestilerin kurduğu bir dernek. İnsanca Yaşam Platformu'nun desteğiyle. Onlar Bursa'da bir eylem yapmak istediler. Sokağa çıkmak istediler. E, ve özellikle Bursaspor taraftarlar Bursa'nın adını kötüye çıkarıyorsunuz diye üzerlerine yürüdü. E, ve neredeyse o tarihten bu yana dışarı çıkamıyorlar. Bursa'da adım atamıyorlar ama dün bir kez daha çıkmışlar sokağa. E, polisin kendilerine kestiği para cezasını, fuhuş yaptıkları için kendilerine kesilen para cezasını protesto etmek için soluğu iş kurumunun önünde almışlar. Fuhuş yaptıkları gerekçesiyle ceza alınca devlete sığındılar. Gökkuşağı Derneği üyesi bir grup travesti meslek sahibi olabilmek için Bursa İş Bulma Kurumu'na başvurdular. Habercilerin yoğun ilgisiyle karşılaşan travestiler devletin kendilerine sahip çıkması halinde bu işi yapmayacaklarını söyledi.
Serbest. Ya herhangi bir şeyle fuhuş yapmak istemiyorum. Yani ben de bana verilen kimliğin hakkını verilmesini istiyorum.
Bu insanlara iş vermeleri gerektiğini, bu insanları toplumun bir ferdi olarak kabul ederek bunları toplumun içine kazanması gerektiğini düşünüyoruz.
Bursa İşkur İl Müdürü Kazım Yiğit ise kendilerine başvuranlara ellerinden gelen yardımı yapacaklarını belirtti.
Tüm arkadaşların kayıtları yapılacak. Biz de elimizden gelen mesleklerine göre her konuda onlara yardımcı olacağız. Yani her konuda yardımcı olacağız.
İlginç görüntüleriyle dikkat çeken travestilere iş verilip verilmeyeceği ise merak konusu.
Bu insanlara iş vermeleri gerektiğini, bu insanları toplumun bir ferdi olarak kabul ederek bunları toplumun içine kazanması gerektiğini düşünüyoruz.
Umarım her şey daha güzel olur. Ya herhangi bir şeyle fuhuş yapmak istemiyorum.
Biliyorsunuz Türkiye'de İş Kurumu, eski adıyla e, İş ve İşçi Bulma Kurumu, e, başvuran her elli kişiden hadi bilemediniz onuna iş buluyor ve o da niteliklerine göre elbette. İnşallah travestilere de uygun bir iş bulunur. Soğuk demir ustalığı değil mesela. Herkes yeteneğine göre bir iş yapacak. Japon kadınlar e, oryantal